Anne, fedakarlık dağının çiçeğidir anne. Şefkat ülkesinin güneşidir anne. Yokluk da olsa bulup getirir yoktan, kalbinin zenginliğini dağıtır anne. Bu diyarda ayrılıklar hep göz kırpar. Cennette batmayan güneştir anne. Gözyaşı onda cennetten gelen bir nehirdir. Durmadan akan bitmez Kevser'dir anne. Öyle bir nimettir ki paha biçilmez ona. Ayaklarının altında cennet bulundurur anne. Dünyada hep yanımızdadır onun aklı ve kalbi. Ne zaman hatırlarsak merhametiyle güler anne. Kul vefasız olsa da onun Rabbi hiç unutmaz. Rahmetin yeryüzünde konuşan dilidir anne.